Herkese merhaba. Bugün sizlerle yapmış olduğumuz otuz altı volt on iki amper saatlik lityum demir fosfat pil paketimizin test videolarını çekeceğiz. Ee, lityum iyonla lityum demir fosfat farkını göreceğiz. İşte bu yolda ne kadar bizi etkiliyor, kaç kilometre hızımızı etkiliyor, menzilimizi etkiler mi gibi, e, birçok sorunun cevabını bu videoda bulacaksınız. Bu şekilde gördüğünüz gibi uygun kablo ve soketle tarafımıza yolluyoruz. Kablomuz da burada. Çanta içerisine koyuyorsunuz zaten. İsterseniz batarya kutulu yapabiliriz, isterseniz kutusuz yapabiliriz. Tabi dışarıda çanta olması şart. Orijinal batarya otuz altı volt on amper saat lityum iyon batarya. Yapmış olduğumuz batarya ise otuz altı volt on iki amper saatlik lityum demir fosfat pillerden yapmış olduğumuz bataryamız. Ee, bu video birazcık uzun olacak. Çünkü birkaç kere test videosu çekeceğiz. Neden lityum iyon batarya ya da neden lityum demir fosfat